Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A Online bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün bir seçtiğimiz bölgemizde stok yapacağız. Do-, depo dolduracağız. Ben şu anda Meth laboratuvarına gitmek istiyorum açıkçası. Hemen şuradan şey yapalım. Register as Bus yapalım. Motosiklet kulübümüze girelim. Hemen buradan da aracımızı çağıralım. Opres-, Oppressor M K iki gelsin bir yanımıza. Aynen. Oraya hızlıca uçalım. Hemen geldi. Çok hızlı geldi bu arada. Hiç beklemediğim kadar hızlı geldi motor. Çok iyi. Hemen bölgemize gideceğiz. Bu arada normalde farklı bir oyundan video yayınlayacaktım ama uzun zamandır G T A Online atmadığımı fark ettim. Ve kısa bir tadımlık bir oynanış yapmak istiyorum açıkçası. Bir veya bilemediğim iki tane görev yapabiliriz. Doldurmak açısından. Zaten altımızda motor varken bir sıkıntı olacağını açıkçası sanmıyorum. Görev yerlerine daha hızlı gidebiliriz. Bu arada oyuna Cuma'ya kadar giriş yaptığınızda ücretsiz ödüller alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu anda karakterin üstündeki de ücretsiz bir ödül alabiliyorsunuz. Sadece giriş yapmanız yeterli bunu alabilmek için. Birazdan da yakından göstereceğim kıyafeti. Almak istiyorsanız elinizi çabuk tutmanız lazım. Girseniz yetiyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Daha çok, e, ödül de var. Maskeler falan. Onları kullanmadığım için, e, göstermiyorum sizlere ama alabilirsiniz istiyorsanız. YouTube'da aratabilirsiniz. Bu hafta neler var tarzında. Benim takip ettiğim zaten bir kanal var. YouTube'da zaten yazınca çıkıyor bu haftanın etkinlikleri. Geçen hafta daha güzeldi ama ya. Geçen hafta en azından görevlerde falan bir iki katlık bonus vardı. Simon mıydı? Simon'dı galiba. Simon'ın görevlerinde bir iki katlık bonus vardı. Görevler daha mantıklı. Görevleri tek başına da oynayabiliyorsun ya bazılarını. Yarışlar ya da diğer şeyler tek benlik değil ya. Çok benlik değil. kırk beş binlik bir satış var. Ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya dolduracağız ya. Olabildiğince dolmasını istiyoruz. Satma, satmak istesek altmış sekiz bine gidiyor. Gerek yok abi. Yani o kadar küçük bir miktarda satmak mantıklı değil. Biraz daha bekletelim. O satışı da yapacağız. Görev yeri nerede? Görev yeri Tekürlerata. Yani çok kolay bir görev olacak. Daha öncesinde hatırlarsınız bir videomda ben bunu hasar bile yemeden, hatta ölmeden yapmıştım. Neden tekrar olmasın? Tekrar neden olmasın, olmasın ya? Dövüşmeyi seviyoruz biz.
Kanal aslında bir tane dövüş oyunu lazım ya. Edinebilirsek bir dövüş oyunu da yapmak lazım. Yani hikayeli bir şey olabilir. Bilmiyorum, bir yapmak lazım. Punch Club düşünüyorum aslında ama sevilir mi bilmiyorum. Yani üç D oyunları sever misiniz? O konuda pek fikrim yok. Unturned var aklımda. Unturned mıydı? Undertale miydi? Öyle bir oyun daha var aslında. İkisinden biri. Hikayesi var. Aslında onu da oynamak istiyorum ama izlenir mi bu kanalda bilmiyorum. Çünkü yani Elf Altın sayısını yapıyoruz ve çok az bir izlenme alıyoruz. Yani beğenen sayısı da bir hayli düşük. Neden bu kanalda sevilmediğini henüz anlayabilmiş değilim. Herhalde hikayeyi ben çok anlatamıyorum. Bölgemiz burası. Abi döveceğiz. Ne oluyor lan? Daha ben gelmedim bile. Nereye gidiyorsunuz? Daha ben gelmedim ki ya. Allah ne oluyor lan? Önüme çıktım, korktum ya. Herkes gidiyor. Gitsinler. Aynı anda. Vay seni pislik. Vay, arkalan, arkalanmayacağız. Sakın öyle bir şey yapmıyorsun. Oo, bu sefer öldük. Bu sefer mantıklı bir hareket yapmadım. Öldüm lan, cesedimden ne istiyorsun? Bu sefer olmadı işte. Yani bazen oluyor bazen olmuyor. O yaptığımızda herhalde şans bizim yanımızdaydı. Ya da ben farklı bir taktikle oynadığım için öyle oldu. Ya neden böyle oldu? Abi bir gidin lan. Birkaçını indirdim şu anda. Yok, ölmemiş. Aa, kaçamadım lan. Oha, ikinci kez öldük. Lan. Böyle olmaması lazımdı. Biz bu kadar ölmüyorduk lan. Hayda. Eyvah eyvah. Öldürüyorlar lan bizi. Oyunda da bir tane drop giriyor. Onu da çözemedim. Drop girdiği için mi acaba yapamıyoruz? Tamam. Ben bunları dövmeyeceğim ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Haydi görüşürüz. Ben gidiyorum. Daha fazla ölmeye niyetim yok. Çok da oyun süresini de uzatmak istemiyorum. Ben hemen kaçacağım. Yani bir tane daha yapabiliyorken yapmak isterim açıkçası. Neden yapmayalım? Sadece bu görevle niye geçişelim ki? Zaten bu görevi daha önce de oynamıştık. Büyük ihtimal e, burada izlediğiniz son görev de bu olabilir. Çünkü tekrar düşüyoruz abi. Bunker'dan gideceğim. Bunker görevlerini yapmaya çalışacağım. Çünkü bunker görevlerini daha önce oynamadık. Ama buradaki görevlerin hepsini oynadık abi. Hepsi aynı yani. Farklı bir görev gelmiyor. Ya Tekirdağ'a gönderiyor ya da farklı bir bölgeye gönderiyor. Oradan bir şey almamızı istiyor. Ya minibüs alıyoruz ya motor alıyoruz. Fark etmiyor abi. Bir şeyler alıyoruz. O yüzden büyük ihtimal bu Meth Laboratory için izlediğiniz son stok doldurma videosu olacak. Tabii canlı yayın açtığımız zaman bu e, yayınlarda yapacağımız bir şey olacak. Sadece tek karakterden gideceğim bu arada. Diğer karakteri yüzdeler yapacağız tabii.
O plan hala devam ediyor. O aklımızda, onu yapacağız. Ama bir süre yani beklemek istiyorum. Bir süre bekleyeceğim. Biraz da aranın birazcık daha açılmasını istiyorum. Saplistimiz geldi. Stok doldurmaya devam. Bir tane daha görev yapacağım ve ardından bu videoyu kapatacağım. Büyük ihtimal yarın da sizler Battlefield dört ya da birden bir video izleyebilirsiniz veya Siberia'dan bir bölüm izleyebilirsiniz. Orada ben bir yerde takılmıştım. Onu arayacağım. Bak, Elsina Island. Buraya da bayağı bir gittik. Yine uzak bir yer değil. Yine kolay olacak. Büyük ihtimal biz bu stoğu doldururuz. Bu stokları doldurmak zaten yani bu motosiklet bölgelerinde, yani bu aldığınız işletmelerde yaklaşık bir yarım saatinizi alıyor. Yani her birinde bir yarım saat harcamanız gerekiyor. Canlı yayın açtığınız zaman zaten bunların hepsini yapabilirsin. İşte bizim tek eksiğimiz canlı yayın açamamamız. Eğer açsak bu tarz videolar daha da nadir gelir. Sadece satışları video içerisinde yaparız. Benim isteğim de aslında bu. Yapmak istediğim bu aslında ama yani normal zamanda da oyuna girmiyorum. Pek zamanım olmuyor diğer videoları yetiştirmekten falan. Ve bayağı da bir seride takılıyoruz. Syberia biraz sıkıntılı. Darksiders benim anamı ağlattı diyebilirim. Bayağı bir uğraştırıyor beni. Ne yapmam gerektiğini de bilmediğimden biraz zorlanıyoruz. Bir de işin kötüsü Dark Souls yapacağız abi. Dark Souls. Ya akıllanmıyoruz abi biz. Birazcık daha gözü kararttık. Bir tık daha zoruna gideceğiz. Darksiders zor bir oyun değil. Sadece ne yapacağını bilmiyorsun ve e, ben bir de o kur kapadasları var ya, onları toplamadığımdan bayağı bir zorlanıyorum. Normalde bu kadar zorlanmazdık onları toplasaydık. Dark Souls yapacağız. Büyük ihtimal Darksiders ikiye de onu bitirdikten sonra başlarız. Merak edin, biz başlayacağız orada. İkinciyi bekleyen birçok kişi olduğunu biliyorum. Bu arada yanlış yere gelmişim ben. Pekala in abi. Bakalım şu etrafa. Burada patlatma yapacağız. Yani olay bir nevi kolay. O nereye gitti lan öyle? Yukarı çıkacağız. Yani illa şuradan beni çıkartacaksınız. Patlatırsam görev patlar yani. Size dur. Görevi patlatmak istemem. Buraya tekrar gelmek hiç de mantıklı bir fikir değil. Burada bir şey yok. Yan tarafa bakalım. Bu taraflarda olacak. Bak bunları da sürekli yapıyoruz. Dediğim gibi o, artık bu görevler kendini tekrarlamaya başladı. Bu izlediğiniz büyük ihtimal son şey olacak.
Şuna bir geç abi. Şu adamı bir halledeceğim. Headshot bir. Burada da değil. Şuraya doğru gidelim. Buralarda bak şurada bir yerlerde bir tane daha var sanki. Ona bir bakacağım. Orada olabilir mi? Yukarıları halledip aşağı inmek daha mantıklı. Bak iki tane burada. Evet burada. Yes. Bayağı kolay oldu lan yalnız. Girmem ve çıkmam bir oldu. Bunu seviyorum ya. Bu olayı gerçekten seviyorum. Hemen şuradan bir atlayış yapacağım. Umarım şey düşmeyiz. Düşmedik. Güzel. Oradan düşseydik bayağı bir sıkıntı olabilirdi. Sadece bir oradaki özel güvenliği hallettik. Kan dökmemize de gerek yokmuş aslında. Neyse önemli değil. Gidiyoruz abi görev yerine. Umarım hoşunuza giden e, videolar yapıyoruzdur. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yine kısa bir video oldu bu yine. Aslında bunun bir on beş dakika daha olması gerekiyordu. on dakika ya da yedi dakika değil. Çünkü bazı yerlerde büyük ihtimal ben bunu atmadan keseceğim. Umarım beğeniyorsunuzdur. One Wait'te sonlardayız. Soma son bölümü gelecek. Aynı şekilde Darksiders'ta da bayağı bir ilerledik. Artık yolun neredeyse sonundayız diye düşünüyorum. Normalde bunu Battlefield bir videosunda da söylemiştim. iki bin yirmi dört planları adındaki videoda da söylemiştim. Bu görev yerine giderken bunlardan da hızlı hızlı bahsedeyim. Darksiders'ta sona yaklaştık. İkinci oyunu Dark Souls bittikten sonra başlayabilirim belki. Veya aynı zamanda da başlayabilirim çünkü ben ve Ed'i de bitirmiş olacağım çünkü. Soma bitince Dead Space serisi başlayacak. Crysis bu ay içerisinde başlıyor. İlk bölümü yayında olur. Orijinal Crysis birden bahsediyorum bu arada. Diğerini birazcık daha bekleyeceğiz. Çünkü diğer iki oyunu almadım. Arayı soğutmadan devam etmek gerekiyor çünkü. Dead Space de yine orijinal Dead Space olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk önce orijinali oynayacağız ki aradaki farkları öğreneceğiz. Yani oyun bittiğinde vay be bu adamlar gerçekten de remake ya da remaster'ı bayağı iyi yapmışlar gibi yorumlarda bulunabilirim. Bilmeden bir şey yapamayız zaten. Oyunun atmosferini bilmeden. Yani orijinalde ne vardı, o hissiyatı veriyor muydu? Bu yapılan yenilenmiş versiyonunda ne yapıyor? Bunu gibi, bunun gibi yorumları yapabilmem için de benim için önemli olacak bunu yapmak. Bu arada şu Enter tuşuna basmam lazım yoksa bir saat inemeyeceğiz motordan. Çok yüksekteyken böyle oluyor işte. Yüksekteyken motordan bir türlü inemiyoruz. Hayır. Çok daha erken indik. Yürü. Dediğim gibi güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birçok seride sonuna yaklaştık. G T A beş S P'den bölüm bekliyorsanız o da gelecek. Önceliğim aslında şeydi. Bu yüzde yüz tamamlama rehberlerinden birini çekmek istiyordum. Büyük ihtimalle dart yapacaktım ama ya da golf oynayacaktım. Bu ikisinden birini oynayacaktım ama sizleri çok fazla da bekletmek istemiyorum çünkü bir ay oldu yeni bölüm yayınlamayalı. Bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.